Sevgili dostlar, merhabalar. Aydın Didim, Marka Emlak Grup. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, öncelikle sizleri Didim'den sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletmek isterim. Değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerim, değerli kıymetli müşterilerim. Denize sadece ve sadece 100 metre mesafede olan bir villa tanıtım olacak site içerisinde değerli arkadaşlar. Site aidatı gayet uygun. Denize sadece ve sadece 100 metre mesafe. Burası Aydın, Didim, Çamlık mahallesinde bulunan denize 100 metre olan bu villamızı, 3 katlı villamızı sizi tanıtmaya çalışacağım. Villamız komple tadilatlı, dışarısı görmüş olduğunuz gibi montalamalı, komple sıfır yapılı değerli arkadaşlar. Fiyatı 3500 lira. İyi bir pazarlık var. Ciddi bir pazarlık var değerli arkadaşlar. Evet, hep birlikte hem sitemizi görelim. Burada sıcak bir komşuluk var. Güzel bir ilişkiler var. Herkes bize evi sorduğumuzda herkes bize yardımcı olmaya çalıştı değerli arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi bu mavi korkuluk dediğimiz perforjelerin kapalı olan yerimiz. Evet, hep birlikte giriş yapıyoruz değerli arkadaşlar. Bizi güzel bir geniş üstü kapalı veranda karşılıyor değerli arkadaşlar. Burada şu anda bu bölgede bir çatı dubleksin fiyatları 5 milyon arkadaşlar. Ben 3500 liradan ciddi bir pazarlık olarak bir villa tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet, görmüş olduğumuz gibi hep birlikte güzelce sıkılmadan, yorulmadan bu villamızı tanıyalım değerli arkadaşlar. Evet, Çamlık Mahallesi'nde denize 100 metre mesafede olduğunu net olarak söylüyorum. Burası güzel ekilir, dikilir, kendisine ait bir bahçesi değerli arkadaşlar. Evet, hep birlikte çevresini görelim. Evet. Bahçemizi hep birlikte gördük. Komple sıfır yapılı, oldukça kullanışlı, çok sevimli bir evimiz değerli arkadaşlar. Evet. Salonu giriş yaptık. Mutfağımız çok kullanışlı bu arada. Evet. Her şey sıfır yapılı değerli arkadaşlar. Evet.
Dörtlü set ocağımız, altta fırınımız, içerisinde hediye. Görmüş olduğunuz gibi sıfır. Her şey sıfır. Oldukça kullanışlı 3 katlı bir villamız değerli arkadaşlar. Burada sağımızda 3 banyo, 3 tuvalet var değerli arkadaşlar. Burada da görmüş olduğumuz gibi lavabolarımız, duşakabinimiz, tuvaletimiz, klozetimiz mevcut. Bu görmüş olduğumuz yerde kiler değerli arkadaşlar. Evet, biz birinci katındayız şu anda evimizin. 3 katını hep birlikte beraber gezelim. Evet değerli dostlar. Evet, ikinci katını çekiyoruz. Merdivenler mermer döşeli. İyi bir mermer. Afyon mermeri. Evet. Evet, şu ikinci katın koridoru bu değerli arkadaşlar. Evet. İkinci katın koridorunu çıktık. Karşı odamızı birlikte geziyoruz. Evimizin 200 metrekare kullanım alanına sahip, denize 100 metre, çarşı, pazar, eğlence merkezleri, sosyal tesisler arkadaşlar 50 metre mesafede. Zevkine, keyfine düşkün arkadaşlar için inanılmaz güzel ve bakımlı, fiyatı gayet oldukça uygun. Değerli arkadaşlar, bugün 3,5 milyona pazarlıklı, biz bir 3+1 çarşıda olsun, çevremizde olsun, sizin oturduğunuz yerde olsun alamayız. Şimdi oraya konuşmak gerekir. Son günlerde biraz eleştiriden yoruldum. Arkadaşlar, Türkiye'de enflasyon var. Bu bizlik bir iş değil. Biz emanetçiyiz. Sizleri biz, siz alıcı olarak, diğer arkadaşımız satıcı olarak sizleri bir arada buluşturuyoruz. Evet. İkinci katımızın yine de klozeti, lavaboları, duşakabini, tuvaleti, her şey sıfır yapılmış değerli arkadaşlar. Sıfıra sıfır sıfır. 3500 lira bugünkü fiyatı, ciddi bir pazarlığımız mevcut değerli arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olmalarına tavsiyede bulunuyorum. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka yapınız. Biz de emek veriyoruz. Bu arada Didim'de, Kuşadası'nda, Didim gibi yerlerde satılık gayrimenkullerinize yardımcı oluruz. 40 gün içerisinde satışını gerçekleştiririz.
Satılık olan gayrimenkul arkadaşlar bizi arayıp bizden yardım alabilirler. Bizim sitelerimizi dünya izliyor diğer arkadaşlar. Dünyanın bütün ülkelerine açık sitelerimiz. Onun için siz değerli müşterilerimizi biz Marka Emlak Grubun ben kurucusu olarak Yüksel Duymaz, yılların tecrübesi, birikimi olarak sizleri nice nice videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Evet. Burada bu banyoyu kaçırdık değerli arkadaşlar. Üçüncü bir banyomuz, tuvaletimiz, duşakabinimiz, her şeyi sıfır. Dışı komple montalamalı. Denize sadece ve sadece 100 metre mesafede elit bir insanların, parlamenterlerin, insanların oturduğu bir yer, site burası. Aidatı gayet uygun. Her şey gönlünüzce olsun. Beni izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi, sevgilerimi arz ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bizi 7/24 saat WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.